Beşimde de. Senin de ilk beşinde.
Benim de vardı hatta. Hatta farklı.
Hatta bizim ilk beşimizde sadece bir oyuncu farklı sanıyorum.
Farklı, evet, aynen öyle. Oo, burada bir baskın olmuş bu arada. Dukes, Sürreal'le S2G arasında çok ciddi bir iş. İki kişiyi birden ipe dizme şansı vardı. Silas ayakta kalmayı başarsa da Kalse şu anda yerde. Bakalım devamında ne olacak? Reis arkasında açılmak isteyen Sürreal oyuncusunu aşağı çekmek istiyor olsa da şu anda buraya gelen Jetkin'in koruma atışı bunu yapamasında oldukça yeterliymiş gibi. Arkon Kalse skorun garantisini alacak. Bir de Silas'ı da burada aşağı çekmeyi başardı. Ne kadar iyi bir pozisyon oynanıyor burada Arkon tarafından. Şimdi devamında kitini de basmayı başardı ve 13 ekip ile birlikte günün son karşılaşmasına devam ediyoruz.
Harika, harika. Wildcats, Wildcats.
Boran kılıcıyla beraber bombası şekili mi yakalanacak?
Bir oyuncu kaybetti, ikincisi de yerde.
Oo, Reis'den çok agresif bir oyun yerde. Ayaktaki ismi de aşağı çekmeyi başardı. Şimdi Boran burada tek başına Wildcats'i ayakta tutmaya çalışan isim konumunda ama çok da kolay değil gibi. Kitini basmak istiyor olsa da Reis Kalyes. Fenerbahçe Turon'u yakalıyorlar. Ne kadar yatışlar geldi siz için, hızlı bir şekilde garanti de geldi ama sahip şimdi burada solo mermiler geldi ama sprey transfer başarılı mu?
Başladı.
Evet, başarılı, iki oyuncuyu aşağı çekecek ama orada ufak bir duraklama oldu. O yüzden garantinin bir tanesi gelmedi. Şimdi Sefir tek başına kalıyor bu pozisyonda. Oynaması o kadar da kolay değilmiş gibi ve onu da bitirmeyi başarmışlar. Pardon, Swain ve Ozorox eleniyor olacak. 3'e 1 durumda Lost oynaması gerekiyor burada.
Wild.
Kalse bitmek üzere 2 biter. Amsici bitiriliyor. Kalse'de ciddi bir hasar var. Yarı cana kadar çekildi. Oscar rakibini gördü.
Bir bomba daha Kalse'ye.
Bir bomba daha geldi Kalse'ye doğru. Mermiler atacaktı ama Kalse aşağı çekilmeye izin vermeyecek. Oscar yerdeki isim konumunda ve Kalse burada patlak baginin arkasında kitini basmayı başarınca S2G'ye bir oyun şansı doğmuş oldu sanırım.
Evet, Hamsici'yi kaybettiler ama Kalse yaşıyor.
Hani Selim de bu bölgeyi terk etmenin iyi bir karar olabileceğini düşünüyor sanırım ama hayır. Aracı sadece buradan çekmiş. Şimdi bombasıyla beraber burada rakibi S2G'ye zarar vermek isteyecek ama Silas gayet iyi bir açıca. Önce Zoyla'yı sonra da Selim'i düşürecek ve bu Team Demiral'dan sadece Deadline'ın ayakta kaldığının haberi adeta. Oscar skorunun garantisi Peace'e gidiyor. Peace, sen nereden geldin buraya?
Team Demiral.
Hayır, diğer oyuncu da alabilirler. Kalse şimdi hemen skoru çek.